Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Aksaray'da yüz yüze gönül gönüle açılış programı kapsamında basın toplantısı düzenledi. Burada yaptığı konuşmasında Aksaray'da yatırım değeri 500 milyon lira olan 24 eserin açılışını gerçekleştireceklerini söyleyen Bakan Kurum, yapılan diğer yatırımlardan bahsetti.
20 yıldır biz de her şehrimizde vatandaşlarımızın gönlüne girmek suretiyle bu hizmetleri yapmaya çalışıyoruz. Bugün de gerçekten Aksaray'ımız için önemli açılışlar gerçekleştireceğiz ve toplam 24 eserimizin açılışını, toplam yatırım değeri de 500 milyon lira olan eserlerimizi vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor olacağız. Tabii bu eserlerimiz Eskil'de var, Gülağaç'ta var, Ihlara'da var, Ağaçören'de var, Sağlık'ta var, Demirci'de var, Sarıyahşi'de var, Bağlıkaya'da var, Helvadere'de var, Ortaköy'de var, Gülpınar'da var. Dolayısıyla aslında sadece merkezde değil tüm ilçelerinde 24 eserimizin, bu eserlerimiz içinde sosyal konutlarımızın, millet bahçelerimizin, yine belediyelerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidecek altyapı ve üst yapı çalışmalarımızın, Tuz Gölü'müz var. Tuz Gölü'müzde yine buradaki Kapadokya bölgesine ait birçok yatırımlarımızı valiliğimizle birlikte yürütüyoruz. Belediyemizle birlikte yürütüyoruz. Milletvekillerimizle birlikte karar alıyoruz ve Tuz Gölü'nü de burada bir cazibe merkezi haline getirecek gerek karşılama merkezleriyle, gerek bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla bu alanı da en verimli şekliyle kullanmaya çalışıyoruz. Bir taraftan buradaki tabiata sahip çıkıyoruz. Burada biliyorsunuz flamingolarımız var ve flamingolarımızı bu sene el birliği içerisinde koruduk, büyüttük ve artık göç yollarına hazır hale getirdik. Hem doğal alanlarımızı hem de tarihi alanlarımızı korumaya gayret gösteriyoruz.
Bugüne kadar yapmış olduğumuz işlere, eserlere yenisini ekleme gayretindeyiz diyen Bakan Kurum, 81 ilde gerçekleştirilen hizmetlere dikkat çekti.
Bugüne kadar yapmış olduğumuz işlere, eserlere yenilerini eklemenin gayreti içerisindeyiz. Tüm Türkiye'de ortaya koymuş olduğumuz Millet Bahçeleri projemiz var. Şu an 455 tane oldu. Ve 455 Millet Bahçemizin 137'sini açtık. Gerek TOKİ Başkanlığımızla, gerek bakanlığımız, gerek İller Bankamızla, belediyelerimizle millet bahçelerimizin sayısını, miktarını arttırıyoruz ve bu kapsamda da şu an Aksaray'ımıza da önemli yatırımlarımızı yapıyoruz. Yine toplam yatırım değeri 120 milyar lira olan 350 bin konutumuz da sahada fiilen şu an inşası devam etmektedir. Emin olun 81 ilimizde hizmetimiz var. Artık ilçelerimizde de hemen hemen her ilçemizde bir sosyal konut projemizi, bir kentsel dönüşüm projemizi görebilirsiniz. Bu kapsamda da Aksaray'da çok önemli adımlar attık. Vekillerimizle, teşkilatımızla, milletvekillerimizle birlikte istişareler yapıyoruz ve o istişareler çerçevesinde vatandaşlarımızın, milletimizin sorunlarını bir bir çözmeye gayret gösteriyoruz. Ve Akçakent köyümüz ve Hürriyet mahallemizde bulunan yaklaşık 260 bin metrekarelik alanda metruk yapılar vardı ve hızlıca burada vatandaşlarımızı sağlam güvenli konutlara, iskan konutlarını yapmak suretiyle taşıdık ve bu alandaki metruk yapıların yıkımını yapmak suretiyle de bu bölgeyi şehrimize kazandırmış olduk.
Yeni sosyal konutları vatandaşlara kazandıracaklarını belirten Kurum, gençlerimiz, emeklerimiz, şehit ve gazi ailelerimiz, asgari ücretli vatandaşlarımız aldıkları maaşla ev alabilecekler ifadelerini kullandı.
İnşallah 4 gün sonra tüm Türkiye'ye Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük bir müjde verecekler ve bu müjde çerçevesinde de yeni sosyal konutlarımızı 81 ilimizde, ilçelerimizde vatandaşlarımıza kazandırıyor olacağız. Gençlerimiz olacak, emekli vatandaşlarımız olacak, şehit gazi ailelerimiz olacak. Yine emekli vatandaşlarımız burada, asgari ücretli vatandaşlarımız aldıkları maaşla ev alabilecekler.